Varikosel e, ameliyatı varikovenlerin, yani genişlemiş venlerin e, o geriye doğru, yani kalbe doğru gitmesi gereken e, kirli kanın aşağıda göllenmesi demiştik. Bu sistemi bozmamız gerekiyor. Ameliyatta yapılması gereken bu oluyor. Dolayısıyla varisleşmiş damarlar belli bir şeyden sonra teke de düşebilir. Belli bir noktada birleşiyorlar. Burayı biz bağlıyoruz, kesiyoruz. Bu bağlama şeklini, yani varikoseldeki o genişlemiş damarın bağlanma olayını açık cerrahi olarak yapabilirsiniz. Kesinin yeri farklı olur. Laparoskopik olarak yapmak mümkün. Laparoskopik kapalı yöntemle, yani bir takım karın içine belli laparoskopik portlarla girip damarı ayırıp bağla, bağlayarak da yapabilirsiniz. Belki bizim hiç uygulamadığımız ama yani literatürde var, embolizasyon dediğimiz, yani o ilgili damarın belli özel medikal tıkaçlarla tıkanarak da o kan akımını, geriye kan akımını kesebilirsiniz. Burada önemli olan şudur yapılması gereken ve tedavide farklılığı. Yani açık cerrahide çıplak gözle varikosel ameliyatını yaptığınızda bir takım oradaki lenfatik kanalları ya da testisi besleyen arteriyel kan akımını sağlayıcı damarlara zarar verebilirsiniz. Onun için mikroskobik varikoselektomi çok daha uygun, çok daha etkin bir tedavi yöntemidir. Bir takım istenmeyen yan etkilerinin oldukça az olduğu bir yöntemdir. Eğer yani varikosel ameliyatı olunacak ise mutlaka mikroskobik varikoselektomi yapmak daha önemlidir. Daha iyi sonuçlar getirecektir.